Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebekten kaçış oynuyoruz ama ben biraz videoyu açmayı unutmuşum. O yüzden şu anda ben bayağı ilerideyim. Şu an burayı geçemiyorum. Baktım görünmüyordu. Neyse. Fatma arkadaşım. Kaç arkadaşınız var? Yorumlara yazar mısın? Hiç kimse bana o yorum atmıyor. Bari like atın da güzel bir video olduğunu anlayayım ya. Bir kişi sadece beğeniyor ya. Bir kişi beğenmiş sadece bunu. Neyse. <laughs> Arkadaşlar bu ne be? Buna nasıl gideceğim ben? Ben burayı anlamadım ki. Şöyle mi yapacağız? Ha, anladım şimdi. Hop. Aralarından geçelim bence. Hop. Ay bu ne? Ha, bu ne be? Arkadaşlar bunu ne bilen var mı? Kemik. Galiba kemik bu. Bunlar sizce ama böyle kemik mi olur? Allah çok ses. Hı? Bunlar da kan bağışlı galiba. Ay kemiklerini basacağız. Biraz acıyacak ama olsun. Sonuçta bir oyun. Yasaklanan oyunlardan en çok biliyor musunuz Roblox'un da gün Roblox. Ay ben ne diyorum, kendimi daldırmışım. Neyse arkadaşlar. Birazdan bu videoyu bitireceğim birazdan. Daha sonra Fatma ile bir video çekeceğim. Belki Mira ile de çekeriz. Çünkü o çok fazla gruba gelmiyor.
Ay bunlar ne? İğrençler resmen ya. Ben yürüyerek gideceğim arkadaşlar. Öyle eksimiz yok. Hemen geldik. Bitti. Oh be, oradan kurtulduk sonunda. Saçma saçma yer yapmışlar da. Neyse, siz en çok hangi YouTuber'ı seviyorsunuz? Ben dediğim gibi Gamze Karta'yı seviyorum. Seviyorum. Hızlı koşun. Arkadaşlar şöyle bir iddiaya girelim mi? Kim ben bu yarışı bitirene kadar resetini tutacaksın. Reset tutarsan da yorumlara yazacaksın. Hadi. Ya ölüyorum ama ya ben sürekli birazcık hızlanmam mı gerek? Ya ne gerekiyor ben anlamadım ki. Unutma kuralları. Ben bu yarışı bitirene kadar resetini tutacaksın. Ama sakın ben öldüğümde tutma, yoksa ölürsün. Başladı. Hadi bakalım arkadaşlar. Lan bir de Damla. Arkadaşlar burada Damla suyu ben arkadaşlar benim gerçek ismim direkt Damla Su değil yani bana su. Ben kanalımda Damla, benim Damla Su yazıyor ama benim ismim normalde Damla Damla. Tamam mı? Damla, direkt Damla. Ve kankası yaptım. Dün of ya. Of, hiç olmayacak belli oldu. Arkadaşlar like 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 yapın. Güçlenmem gerekiyor. Belki o zaman güçlenirim. Hadi. 1, 2, 3, başlayın.
Hayır. Arkadaşlar daha çok like yapın. Daha çok. Lütfen like, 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 lütfen. Bir ya. 1, 2, 3. Likelayın beni. Hayır. Arkadaşlar like atmıyor musunuz? Arkadaşlar lütfen like atın. Ben yoksa yapamayacağım. Billah. Hadi 1, 2, 3 başlayın. Like atmaya başlayın. Abla. Ya. Hey sen. Lütfen kanalıma abone olur musun? Ya da like at, güçleneyim. İkisinden birini seç lütfen. Lütfen. Eğer birini seçersen beni çok mutlu yapacaksın. Yapacaksın. Hadi başlayalım. Uhu. Aa. Of. <laughs> Çok üzülüyorum. Hem de çok. Allah'ını seviyorsan like at. Ben bunu yapana kadar o zaman izleyelim. Kaçıncı kez ölüyorum ben? Sayın demiş ben ya. Ben sizleri bırakalım çok fazla oynadığım için şey oynayamıyorum demiştim ya. Galiba ben artık parkur ustasıydım. Artık değilim ben. Her gün ölen benim. Arkadaşlar size söz veriyorum ki artık like at. Like attığınız için Like attığın için teşekkür ederim. Ne yapacağım şimdi ben? Evet arkadaşlar, bunları da sonra bir bebek bakıcılığı olmayacağım. Hadi. Hadi Damla. Hayır. Arkadaşlar size ya öyle bir şey yok muydu? Ya. <laughs> Bizi kandırmışlar. Damla en basit yerde de ölüyorsun ya. Hemen. Artık videoyu kapatmamız zamanı geldi. Bunun gibi tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve sen ve hey sen like atanlara teşekkür ediyorum. Benim o zor parkurdan kurtardınız. Çok zorlandım ama sizin için başardım. Yani başardım. Hadi o zaman like alışırsak bırakalım da bir günümü göstereceğim. Ve daha sonra belki onların, insanların kasasını patlatabilirim. <laughs> Ve şöyle gelelim. Ve bye bye.